Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda araç fiyatları ile ilgili araç fiyatları neden yükseldi? Fiyatlar düşer mi? Düşerse nasıl düşer? Bunlardan bahsedeceğim. Ama bunlardan bahsetmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olun be. Bir abone olun arkadaşlar ya. Yapman gözünüzü seveyim. Yani bir tık yapmak bu kadar zor olmaması gerek. Neticede para da kesmiyorlar. Ha, hazır bu arada para kesmiyorlar derken bir arkadaşıma kanalıma abone ol dedim. Beni atlatıyor. Abone olmuyor. Oldum diyor. Aradan bir zaman geçiyor. Abone ol diyorum. Ya kardeşim niye abone olmasın? Niye abone olmadın dedim. Ya ben diyor şimdi diyor abone olunca diyor benden diyor paramı kesecekler diyor. Yani şimdi gel de buna şimdi durumu anlat. Dedim kardeşim yok. Para falan kestikleri yok. Sadece abone olacaksın bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Araba fiyatları yükseldi. Hem de öyle böyle değil. Bayağı yükseldi. 2 sene önce bir aracım vardı. Yerli bir aracım. 13 bin liraya sattım. 2 sene para biriktireyim, araç alayım dedim. Yine aynı model, hemen hemen aynı aracı aldım. Hemen hemen değil, aynı aracı aldım. İşte iki model yükseğini aldım. Alabildim daha doğrusu. Ben para biriktirdikçe piyasa yükseldi. Ben para biriktirdikçe piyasa yükseldi. Ben bir türlü piyasaya yetişemedim. Araç piyasasının yükselmesinin en büyük, benim düşünceme göre iki sebebi var. Bayilerde araç olmaması. Malum virüsten dolayı, üretim olmadığından dolayı bayilerde araç olmaması. İkinci en büyük sebebi de Serdar Bey. Serdar abi sen bizi yaktın abi ya. Abi niye bu kadar araçlara opsiyonluyorsun? Araç bırakmadın bize, gözünü seveyim be abi. İnşallah sıfır araba geldiğinde bunları yapmazsın be abi. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Araç piyasasının yükselmesi, bayilerde araç olmaması. Şimdi bazı arkadaşlar sıfır araç geldiğinde ikinci el piyasasının düşeceğini söylüyorlar. Ben buna pek inanmıyorum. Çünkü yani sıfır araç geldiğinde eski fiyatından gelmeyecek neticede. Haliyle bir artış olacak. Hem de öyle böyle değil. Niye derseniz arkadaşlar döviz artıyor. Dövizin artmasına bağlı olaraktan da aracın fiyatı otomatikman artıyor. Fiyatı artan, çıplak fiyatı artan aracın da bu sefer şöyle bir durum var arkadaşlar. Aracın fiyatı ne kadar artarsa ÖTV oranı da artıyor. Şunu söyleyeyim, %45'ten %110'a kadar, benim bildiğim bu. %110'a kadar var. ÖTV oranı olan var. Çünkü ben bunu internetten baktım, araştırdım. %110 ÖTV oranı olan araç var. Çıplak fiyatı 250 bin civarı. Satış fiyatı da 700 bin civarı falan. Araştırıp bakabilirsiniz. Şimdi hal böyle olunca yani neticede yılbaşından önce eski fiyattan 100-110 bin liraya satılan araç bu sefer 170-180 bin liraya satılacak.
Zaten satılıyordu şu an. Şimdi bu şekilde olduğu zaman ikinci el piyasasının ben düşeceğini zannetmiyorum. Peki düşer mi? Tabii ki düşer. Nasıl düşer? Şimdi ne kadar ilanda araç varsa araç sahipleri fiyatı düşürsünler. Otomatikman düşmüş olur. İkinci bir ihtimal ÖTV olayını devlet kaldırırsa ya da çok fazla minimuma düşürürse araç fiyatları yine düşer. Ama bunu devletin yapabileceğini ben düşünmüyorum. Yapacağını düşünmüyorum. Çünkü neticede devletin bir gelir kapısı burası. Araçlardan ÖTV gelir, yani geliri var. Çok müthiş derecede. Bir de arz talep var arkadaşlar. Şimdi araç sıfır araçlara çok fazla. Yani sırada bekleyenler var. İnşallah Serdar Bey yoktur bu sıralarda. Sırada bekleyenler olduğu için dediğim gibi gelecek olan araçlar uygun fiyata gelmeyecek. Benim düşüncem. Düşmesiyle alakalı da üçüncü bir ihtimal de bu Serdar Bey bize bir iyilik yaparsa belki fiyatlar düşecek yani. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Araç piyasasındaki durum bundan ibaret.